Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş, yıldız futbolcusu Ante Rebic'in ameliyat olacağını açıkladı. Siyah beyazlı kulüpten yayınlanan bildiride futbolcumuz Ante Rebic, lomber bölgede mevcut olan disk patolojisi sebebiyle on beş Nisan pazartesi günü ülkesi Hırvatistan'da bir operasyon geçirecektir. Ante Rebic'e geçmiş olsun dileklerimizi iletir, acil şifalar dileriz ifadeleri yer aldı. Yaz transfer döneminde A C Milan'dan bonservis ücreti ödenmeden transfer edilen Ante Rebic, şu ana kadar beklentileri pek karşılayabilmiş değil. Hırvat kanat oyuncusu bu sezon Beşiktaş ile tüm kulvarlarda toplamda yirmi üç maça çıktı. Rebic, söz konusu yirmi üç karşılaşmada bir gol atıp beşte asist yaptı ve altı gole direkt katkı sağladı. otuz yaşındaki futbolcu ilk on birde ise kalıcı olamadı. Portekizli teknik direktör Fernando Santos'un ilk on birde düşünmediği Hırvat kanat oyuncusu, siyah beyazlı takımın sezon içindeki eski hocası Rıza Çalımbay tarafından da beğenilmemişti. Çalımbay, Rebic ile ilgili M K E Ankara Gücü ile deplasmanda oynanan maçın ardından yaptığı açıklamada Ante Rebic oyuna girdi, güzel işler yaptı. Ama onda daha fazlası var. Artık bunu sahada göstermesi lazım. Şu anda yüzde kırkı ile oynuyor. Kendisini de söyledim. Performansını yükseltmesi lazım sözlerini sarf etmişti. Rebic'in Beşiktaş ile iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.